Doğru. Doğru yani her şey çok pahalı. <laughs> Ne bileyim yani şikayet herkes, sadece ben değil. Vatandaş hiç sesini duyuramıyor. Keşke duyursa. Keşke duyursa vatandaş. Bir her şeyin, herkes her şeyin farkında, sesini çıkartamıyor kimse. Yani garip bir ortamdayız. Ya şikayetim yani çok çok var da hangisini anlatayım? O kadar çok var ki. Elektrik, su, doğalgaz, e, kira, kira zaten çok, gıda çok, çok berbat. Yani alamıyorsun yani. Hani öyle bak, aha şimdi peynir sordum yani. Ya tabii ki çok çok pahalılık. Bu ne ya? Allah yardımcımız olsun. Çok normal bir hayat yok yani.
Ya ben böyle bir ortam görmedim. Ne para yetiyor, ne pul yetiyor, ne bir şey yetiyor. Bu nereye kadar gidecek bilmiyorum. Ne aç mı kalacağız? Ben taneyle bir şey hayatım boyunca almadım. Ama şimdi taneyle alıyorum. Ben yetmiş dört yaşındayım. Biz tek maaşla eşim çalışıyordu. Biz her şeyimizi yapabiliyorduk. Her şeyimizde. Şimdi biz hiçbir şey yapamıyoruz. Dört duvar arasında oturuyoruz. Bir yerde bir kahve içemiyoruz, bir çay içemiyoruz, bir simit alamıyoruz. Simidi alırken düşünüyoruz yirmi lira. İki tane alsak kırk lira. Yani neresi iyi? Toz pembe gösteriyorlar. Kime gösteriyorlar ben bilmiyorum. Ben toz pembe görmüyorum. Et oldu sekiz yüz lira. Bu çocuklar nasıl beslenecek? Hadi biz, biz iyi bir beslenme geçirdik çocukluğumuzdan beri. Bir çocuk et yemezse, yumurta yemezse, peynir yemezse o çocuk nasıl gelişecek? Nasıl, beyni nasıl çalışacak? E, çocukların ayağa kalkması normal çünkü çocukların geleceği yok. Benim de torunlarım var. Gelecekleri yok. Yok. Okuyorlar, aileler o kadar çaba sarf ediyor, o kadar masraf ediyorlar. Bu devlet okulu, özel okul değil. Ama gelecekleri yok. Ve affedersiniz, çok berbat bir ekonomi var. Halkını düşünen bir devlet yok. Sadece kendilerini düşünüyorlar. Sadece kendilerini düşünüyor. Kimse halkı düşünmüyor.
Ateş pahası. Nereye atsan su, elektrik, doğalgaz, kira, yiyecekler, bakın fiyatlara. Öğrencilerimiz, Allah razı olsun o çocuklara. Biz yapamıyoruz, o çocuklar yapıyor.
Yani geçimler zor. Bir kilo meyve yüz lira olmuş. Enflasyon almış başını gidiyor ama verilerde TÜİK enflasyonun düşüş çıkarmakta. Neye göre çıkarıyor? Nasıl bunu yapıyor anlamakta mümkün çekiyoruz. Yani zorluk çekiyoruz. Çünkü üretim yok. Dışarıya bağlı. Ee, bugün mesela Ee, başka bir şehirde aldığın bir kilo şey onlara da yansımış durumda fiyat durumları. Bugün gittiğin zaman köy yerlerine gidin, orada da üretim yok. Orada da hazır tüketiyor. Mesela bugün yumurta bakalım iki yüz kırk lira kartonu ama köye git, köyde yumurta tavuk besleme bitmiş artık. Orada da hazıra yönelmiş millet. Artık üretim olmadığından dolayı enflasyon da devamlı körükleniyor. Şey bakalı yani fiyat enflasyon eziliyor insanlar. Yani eskiden bir maaşla üç kişiye dört kişiye bakarken bugün karı, hanımı, kızı, çoluğu çocuğu çalışıyor. Kira, şartlar çok zor. Bu kadar diyeceğim. Yani yetkililerin bunu duyması lazım. Ekonomi çok iyiye gitmiyor. Ne kadar ekonomi bakanı ekonomi düşüyor falan dese de böyle bir şey yok. Bunlar hepsi kandırmacı. Yani esnafa dar gelirliğe yansımıyor. Mümkün değil. Aldığı maaş geldiği gibi gidiyor.
İstanbul'da geçimi olmayan, böyle emekli maaşım var, asgari ücretle çalışıyorum diyenler buradan çeksin gitsin, ölsün. Hele hele altmış beş yaşındakiler ben yaşıyorum diyorsa yalan konuş. Ölsün gitsin. Böyle bir şey yok. Bu pahalılık görülmemiş bir şey. Bak ben e, elli üç doğumluyum. altmış altı senesinden beri İstanbul'da yaşıyorum. Ben bittim. Başkasının yüzünden akıl dengemi de kaybettim. Sinirden, stresten, geçinmemezlikten. Ben burada esnafla alışveriş yapacağım. Hepsiyle kavga yapıyorum. Sanki beni soyuyorlar gibi geliyor. Böyle bir pahalılık olur mu ya? Böyle bir pahalılık. Dört mevsim yaşayan ülkedeki pahalılığa bak. Yazıklar olsun bunu yönetenlere.
Vallahi bana kalsa ben İstanbul'a adım atmayacağım. Ben memlekette yaşıyorum yazın. <clears throat> Kışın buraya geliyorum. Çocuğun yüzüne geliyorum. Az önce bir pazara girdim. Bir domates aldım bir kilo. Bak bir kilo aldım. Üç kişiyiz. Bir kilo salatalık aldım. Şimdi ikinci pazara çıkıyorum. Yani orada ucuz oraya, orada ucuz oraya. Artık gerçekten beynimiz şey oldu. Nasıl bir hesap makinesi oldu ya. Market market dolaşıyoruz. Benim şimdi iki tane torunum var. E şimdi tavuk yeme, yumurta yeme, süt içme. Ne içecek bunlar, ne yiyecek? Neyle beslenecek? Bir ekmek on beş lira ya, on beş şu. E bunu dört kişilik aile, beş mesela çok kalabalık aile nasıl yiyecek bunu? Her gün düşün. Ben her gün bir tane ekmek alıyorum. Atıyorum iki tane ekmek alıyorum. Ama yok böyle geçim olmaz. Gerçekten çok kötü oldu. Yani Allah sonumuzu hayretsin. Felaket. Benim bir yaşın mesela bir tane oğlum var bekar. otuz bir yaşında çocuk evlenmiyor. Şu anda evlenmiyor. Nasıl evlenecek?
Ekonomik nedenlerden dolayı.
Evet, sırf yani ekonomik nedenden dolayı ben, ben nasıl kira vereceğim? Nasıl çalışacağım? Nasıl geçineceğim diye evlenmiyor. Ev kira.
Bir önceki nesilden biz daha kötü durumdayız. Ya gençler olarak, şimdi ben on sekiz yaşındayım ama on altı yaşındaki çocuk ya da on dört yaşındaki çocuk da siyaset konuşuyor yani. Keşke böyle olmasa. Biz neden siyaset konuşuyoruz? Ben de on sekiz yaşındayım. Ben bunları bilmemem lazım. Okuluma gitmem lazım. Ben şimdi düşünüyorum, ben üniversitede ne yapacağım? Şimdi nasıl başka şehre gitmek istiyorum okumak için. Orada nasıl geçineceğim? Ben mesela şimdi gidip bir kahve içsem, gidip işte herhangi bir markette istediğim şeyleri alamayacağım. Oradan eksiltmek zorundayım. Öyle o durumda yani. Bayağı kötü bir durum yani. Çok kötü. <laughs> Gerçekten kötü hissettiriyor. Geleceğim hakkında endişeliyim yani. Şimdi bu stres oluyor. İnsanlar da psikolojik durumunu etkiliyor gençlerin de tabii.
Yani kimseyi hapse atarak bir yere varılamaz yani. Bu sadece Ekrem İmamoğlu için söylemiyorum yani. Ümit Özdağ da bildiğiniz gibi hapiste yani. Kimseyi hapse atarak bir sonuca varamayız yani. Ben ne olacağını bilmiyorum. <laughs> Yani inşallah demokrasi inşallah devam eder.